Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün 414 HP yapımı gelecek. Yani şimdi ilk önce motoru sıfırlıyoruz. Sonra sıfırla. Sonra şu 15.000'lik motoru satın alıyoruz. Sonra GG'mizi açıyoruz. Şurada büyüteç var. Oraya tıklıyoruz. Buraya 240 yazıp yeni arama diyoruz. Aratıyor şu an. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. GG ile istediğiniz şeyler gelecektir. Şimdi ise istediğiniz HP yazıyorsunuz. Attım, ben 414 HP yazacağım. Evet. Sonra büyütece tıklayıp 310 yazıyorsunuz. Ara diyorsunuz. Ben şey yapacağım. Yeni arama diyor. Sonra şu kaleme tıklıyorsunuz. Buraya HP yani pardon NM yazıyorsunuz. Yani 2300 NM. Evet diyorsunuz. Şu an motorun üstüne tıkladığınızda bakın oldu. Eğer bunu yani gitmemesini istiyorsanız süspansiyona geliyorsunuz. Gitti diyorsunuz. Vites kutusuna da tamam diyorsunuz. Ve 414 HP'niz bu oldu arkadaşlar. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.